Erişim 1, kesinti 0. Yenilikler 1, geride kalmak 0. Takım ruhu 1, problem 0. Logo Yazılım, takım ruhu ve yenilikçi çözümleriyle büyüyen şirketlerin yanında.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başarılar.
Burada bulunmak çok güzel. Herkese sevgilerimi sunuyorum öncelikle. Egemen Bey, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Bir görüntümüz var. Hemen onu seyredelim. Arkasından sohbete başlayalım.
Burada gördüğümüz teknolojilerin hepsi gerçek. Şu an kullanılan teknolojiler. Egemen Bey de bu vizyonun önemli mimarlarından. Ben kendisine sözü verip bu yolculuğu biraz anlatmasını rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Tabii 2019 yılında Logo firmasıyla beraber başladığımız bir serüvende daha projeyi ilk hazırlarken, kapsamını oluştururken hayal ettiğimiz, vizyonunu kurduğumuz şeylerin burada videosunu görebilmek, bir adım geriden izleyebilmek, çünkü projenin içerisindeyken bunları çok görmek mümkün olmuyor. Beni çok mutlu etti. Öncelikle size ve ekibinize, daha sonra da Decathlon Teknoloji ekibine de bu vesileyle bir teşekkür etmek isterim. Tabii biz bu videoda da gördüğünüz üzere Decathlon olarak aslında RFID teknolojisini belki mağazamızı ziyaret etme, deneyimleme fırsatınız olduysa görmüşsünüzdür. 2010 yılından beri kullanıyoruz. Bizim burada logoyla beraber çalışma istememizin ya da bir Türk firmasıyla çalışmak istememizin en önemli sebeplerinden bir tanesi maalesef global firmaların bugün en çok belki de yakındıkları pazarda, Türkiye pazarında, Türkiye müşterisine dokunamadığımız, biraz daha Avrupa için özelleştirilmiş hem yazılımlar hem kasa çözümleri hem ödeme entegrasyonları bulunduğundan dolayı bunun sıkıntısını çok çekiyorduk. Bu sebeple de 2019 yılında bu alanda lokal bir firmayla hareket etme kararı aldık ve projelendirmemizi ve kapsam çalışmamızı hazırladık. Tabii bu proje bizim açımızdan büyük bir projeydi. Yaklaşık 100 paydaşla 20 tane entegrasyon ekibiyle beraber geliştirilmiş. Yaklaşık bir sene sürmüş bir projeydi. Ama en nihayetinde neticesinde bugün videoda da gördüğümüz gibi fazlandırdığımız bütün adımlara ulaşmış durumdayız. Biz tabii bulut teknolojisine geçerken logoyu seçmemizdeki bir önemli sebep de Decathlon 2018 yılından bu yana tamamıyla bulutta varlığını sürdüren, fiziksel data center'larını tamamıyla kapatmış bir firma olarak hizmet gösteriyor. Bu sebeple de aslında biz buradaki arayışımızı yaparken gelenekçi kasa yazılımlarından ziyade daha fazla bulutta, daha fazla online sistemlerle ve programlama arayüzlerine ulaşabileceğimiz bir firmayla çalışma hedefimiz doğdu. Burada bir yandan da logonun tabii ki çevik yaklaşımı, bizim gibi enerjik yapısı seçimimizi de daha da kolaylaştırdı. Bu entegrasyonu yaparken tabii birçok Decathlon içerisindeki birimle etkileşim halinde bulunduk ve logo bu etkileşimleri en nihayetinde başarıyla gerçekleştirdi.
Bizim tabii müşteriyi konumlandırdığımız yer, müşteriyi koyduğumuz yer bizim için çok farklı. Yaklaşık 2010 yılından beri, Türkiye'de bulunduğumuzdan beri aslında sporu sürdürülebilir bir şekilde ulaşılabilir kılmak istiyoruz. Ve müşteri deneyimini biz evimizden aslında mağazadaki en son ödeme adımına kadar ilerletmeyi ve burada bütün müşteriyle etkileşimde bulunmayı bir görev edindik. Burada da aslında müşteriyle en son etkileşimde bulunduğumuz kasa yazılımı noktasında birçok inovatif çözümle beraber gelenekçi kasa yazılımlarından ziyade, orada çünkü yaptığınız geliştirmeler biraz daha belki saniyelerle hesaplanırken aslında müşteri deneyimine etki edebildiğimiz self kasa çözümlerimiz, RFID teknolojisiyle entegre mobil kasa çözümlerimizle aslında müşteriye benzersiz, daha farklı, aslında kendini daha önemli hissedebileceği bir deneyim sunma fırsatımız oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Yani burada aslında biz teknoloji firmalarının en büyük hevesi aynen sizlerle aynı yolda, aynı şekilde düşünebilmek, düşünmeye çalışmak, sizleri anlayabilmek. Dolayısıyla sizler için müşteri deneyimi ne anlam ifade ediyorsa bizim için de aynı şekilde aynı şeyi ifade ediyor ve içerideki laboratuvarımızda, Ar-Ge merkezimizde kendimizi her geçen gün daha da iyileştirmek için biz de çok çaba sarf ediyoruz. Bizim de perakende de bulut teknolojilerine yatırım yapmamızın sebebi, bu arada bulut teknolojisi deyince genelde çok majör ilk etapta aklımıza gelen global firmaların bulut ortamları gelebilir. Burada bahsettiğimiz aslında daha çok software as a service, yani yazılımı bir lisans olarak almak yerine bir hizmet olarak almaktan bahsediyoruz. Ve Türkiye'de de regülasyonlar gereği zaten Türkiye sınırları içerisinde bunu işletmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bir yazılımı hizmet olarak vermeye başladığınızda, arka taraftaki organizasyonu şöyle bir gözünüzde canlandırdığınızda, sizdeki IT organizasyonlarındaki bazı ölçek problemlerini çözmek zorunda kaldığınız birçok konuyu adresleyerek aslında sizleri rahat ettirmeye çalışıyoruz. Decathlon'la yollarımız aynı vizyonda kesişmesi bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Proje de çok iyi gitmişti. Burada hayata geçirdiğimiz teknolojilerin tamamı bulut teknolojiler. Tabii kesintisiz müşteri deneyimi sağlayabilmek için ülkemizdeki internette herhangi bir problem olma durumunda offline olarak da satış yapılabiliyor tabii. Bunu da belirtmekte fayda var. Ben daha çok Logo'nun buluta yatırım yaparken bundan sonra da teknolojinin yeni alanlarında tekrar yenilik sağlayacak şekilde, yani teknoloji de yerinde saymıyor çünkü her seferinde arkada geliştirmeniz gereken birçok unsur oluyor. Onlara yatırım yaptığımızdan bahsedebilirim. Ve iyi ki sizlerle de yolumuz kesişmiş, bunları uygulama alanları bulduk ve böyle güzel projeleri birlikte yapabildik. Peki Egemen Bey, sizin gelecek vizyonunuz ne? Gelecek artık o kadar yakın zamanda Cereyan eden şeyler için de söylenmeli bence. Çünkü her şey çok hızlı değişiyor. Planlarınızı da alabilir miyiz?
Tabii. Şu anda zaten bu projenin bir sonraki aşamasında RFID teknolojisini de kullanarak yine full otomatik aslında bir ödeme sistemini hayata geçirmeyi planlıyoruz. 2023 yılının sonunda umarım bunu ilk bir pilot mağazayla deneyimleme fırsatımız olur diye düşünüyorum. Bunun yanında tabii bizim için şu anda vizyonumuzda fiziksel ve dijital bir sepetten ziyade bunların birleştirilmesi konusunda büyük çalışmalar var. Bugün sepetimizi oluştururken fiziksel ve dijital sepeti birleştirerek müşterimizi aslında A'dan Z'ye spor alanında mümkün olan bütün hizmetleri sunabilmeyi, Decathlon'u bir platform haline getirmeyi hedefliyoruz. Bunun en başına örnek vermek gerekirse bugün bir tenis dersi alacaksınız, bunu sepetinize eklemenizi, tenis raketinizi Decathlon'dan sepetinize eklemenizi, bir oğlunuza alacağınız ikinci el bir bisikleti yine bizim ikinci el servislerimizle sepetinize eklemenizi, tatilde kullanacağınız stand-up padelinizin kiralamasını sepetinize ekleyerek ve oradaki trekking turunuzu ve konaklamanızı da yine aynı sepette yöneterek istediğiniz yerde, istediğiniz zaman, istediğiniz cihazdan, istediğiniz şekilde ödemeyi müşterilerimize sunmayı hedefliyoruz. Bu da çok uzun değil, kısa vadede hayatımıza girecek yeni çalışmalarımızdan bir tanesi.
Zaten bütün bunların adı müşteri deneyimi oluyor. <laughs>
Evet.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.